İmdat Bey merhabalar.
Merhabalar efendim.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz.
Öncelikle şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Milletimize, Türk milletinin başı sağ olsun diyoruz. Kuzey Irak'ta arama tarama e, bölgesinde dağlık bir alanda metan gazından e, askerlerimiz şehit oldu. iki bin yirmi iki yılında e, bir e, komutanımızı aramak için işte e, cenazesini aramak için askerlerimiz o bölgeye gidiyor. Arama tarama sırasında metan gazına maruz kalıyorlar ve on iki askerimiz şehit oldu. Türk milletinin en büyük özelliklerinden bir tanesi şehim, şehitler veriyoruz bu vatanı korumak için. E, e, Türkiye'nin dört bir yanında, sınır ötesindeki bazı noktalarda askerlerimiz görevler yapıyor. Türk askerinin ayağına taş değmesin diyoruz. Gerçekten askerimiz bizim için çok kıymetli. Bugün dünya savaşları konuşulurken artık bir şeyler silahlarla belirleniyor. Bakın İsrail-İran savaşını çok kısa bir süre önce yaşadık. Türk Silahlı Kuvvetleri Türk vatanını korumak için üstün gayretle çalışıyorlar. Hem erlerimiz hem komutanlarımız üstün gayretlerle çalışıyorlar. Tekrardan şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Milletimizin başı sağ olsun diyoruz.
Evet, bir daha böyle bir inşallah üzücü bir olayla karşılaşmayız diyoruz.
İnşallah. Amin.
Şimdi e, Tekirdağ gündemine geçelim. Biliyorsunuz ki Tekirdağ'da özellikle halkın en büyük problemlerinden bir tanesi su krizi.
Evet. Evet.
Bununla ilgili Tekirdağ Valiliği açıklamalarda bulundu. E, Sayın Candan Yüceer, e, Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanımız açıklamalarda bulundu.
Evet.
Önlem alınması noktasında. E, su krizi Tekirdağ genelinde uzun süredir yaşanan bir sıkıntı.
Evet.
Hem vatandaşların günlük hayatını hem de sanayi üretimini doğrudan etkiliyor bu kriz. Bu krizin temel nedeni sizce altyapı eksikliği mi, plansız nüfus artışı mı, yoksa kurumlar arası koordinasyonsuzluk mu? E, yerel yönetimlerin bu süreçte sorumlulukları nelerdir? Bu zamana kadar yapılması gerekenler yapıldı mı? Bu kriz e, geliyor muydu, kapıda mıydı? Yoksa bir anda mı geldi? İklim değişikliğinden bahsediliyor. E, yıllardır bunun olacağı zaten e, sinyallerini vermiş miydi?
Hı hı.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya şöyle yani e, dünyada bir kuraklık, iklim değişikliklerinin yaşandığını biliyoruz. Ama bu yani bir anda böyle bıçak keser gibi olmadı. Yani uzun süreçler işte herkes iklim değişikliği, sıcaklıklara, kuraklıklara dikkat çek- çekiliyordu. Yani bu bir anda olmuş bir şey değil ama e, az önce saydığınız maddelerin aslında hepsi. Yani bir düşünün, Trakya Ovası vardı. Trakya Ovası'nın işte doksanlı yıllarda yani yirmi otuz metreden su, su çıkıyordu. Tamam, o zaman yağışlar daha fazlaydı ama şimdi o plansızlık diyoruz ya, siz İşte deri sanayini, tekstil sanayini, su, suya en ihtiyaç duyan sanayi doksanlı yıllardan sonra Trakya gibi verimli ovalara getirip kurarsanız ve nüfusu sanayi geldiği için nüfus buraya bir anda akın ederse bugünler kaçınılmaz. Ya bu bilim. Yani eğer plansızlık varsa, işte suya ihtiyaç sanayi bir bölgeye yığarsanız bu su, susuz kalacağımız belliydi. Bugüne kadar peki ne yapıldı? Hiçbir şey. Ya buradan söylemek lazım. Hiçbir şey. Şimdi gerekli açıklamalar yetkililer yapmaya çalışıyor. Naip Barajı yüzde iki kaldı. Yeraltı suyumuz dört yüz dört yüz elli metrelerden çıkartılıyor. Peki bugüne kadar ne yaptık? İşte geçtiğimiz gün e, Çorlu Belediye Meclis Üyesi e, Cihan Karaca bir açıklama yaptı. seksen beş tane D S'yi tesis yaptı. Peki yaptıysa niye su krizi yaşıyoruz? Buradan ben de ona soruyorum. Peki Büyükşehir Belediyesi bugüne kadar adımlar attıysa bugün niye su sorunu yaşıyoruz? Yani bir sorun varsa bunun önüne geçmek için adımlar atıldıysa bugün ya Tekirdağ niye su sorunu yaşıyor? Bakın tankerlerle sular mahallelere veriliyor. Yazlık bölgelerinde su kalmamış, insanlar duş alamıyor. Yaz günü bu sıcakta insanlar duş alamıyor. E peki bunda merkezi hükümet, yerel hükümet bugüne kadar hangi koordinasyonu sağladı? Hiçbir koordinasyon yok. Su bitti. İşte Türkiye'de maalesef yani işleyiş biraz böyle. Dibi göreceğiz. Dipten sonra tekrar bir şeyler. Şimdi işte Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi deniz suyunu tekrar kullanılabilir. Onların da maliyetleri çok yüksekmiş. E niye bugüne kadar önlem almadık? Bakın İstanbul'da da aynı, aynısı oldu. En son işte Istrancalardan su İstanbul'a taşındı falan. Ya bugün Tekirdağ, yarın Kırklareli. Çünkü kuraklık devam edecek gibi. Çünkü çok sıcaklık yaşıyoruz. Ya bunlar önceden tedbirler alınmalıydı. Ama en son raddeye geliyoruz bir sorunda. En son raddeye artık ya bir de su zaruri ihtiyaç değil mi? Bugün musluğumuzu açıyoruz, ya çamurlu su akıyor ya içinde solucan olan sular akıyor. Çünkü yerin altına inmiş ki dört yüz dört yüz elli de kapaklı da çamur gibi su akıyor. Herkes bu konuda işte TESKİ'ye topu atma. Ya böyle de bir de hastalık var. Yerel belediyelerde işte ilçe belediyeleri sorumluluk TESKİ'de. Ya tamam, sorumluluk TESKİ'de de susuz kaldığımız zaman sadece TESKİ susuz kalmayacak ki. Biz ne yapabiliriz? İlçe belediyeleri ne yapabilir? Valilikler ne yapabilir? Kaymakamlıklar ne yapabilir? Vatandaş olarak biz ne yapabiliriz? Ya suyu bakın vatandaş tasarruf yapsın, tasarruf yapsın. Hep böyle şeydir, ekonomi bozulur, vatandaş kemer sıksın. Şey olur, su, susuz olur. E bugüne kadar keşke bu kampanyayı yapsaydık ya, su tasarrufu yapalım, su tasarrufu yapalım. Sürekli söyleseydik su bittiği zaman ya su, suları kesmek çözüm mü? Maalesef bizim yaşadığımız sistemde bunlar çözüm.
En son raddeye geldik su sorununda. Bakın Halim Hoca şimdi önümüzdeki programlarda belki hafta içi konuk alacağız. Onunla bu konuyu daha detaylı konuşacağız. Anlatacak. Ya sulama konusunda Halim Hoca proje ürettiğini söylemişti. Ya sulu, su, sulama, ondan sonra tekrar o suyu toplama. Ya bunlara hiç yönelmedik. Aç suyu, her tarafı şarıl şarıl işte şeyleri, parkları falan sula.
on beş, on beş yıl önce Halim Hoca zaten bunları açık açık ne zaman suyumuzun biteceğine kadar analizlerini yapıp zaten açıklamalarını yapmıştı.
Böyle. Tabii. Aynen.
Ama maalesef e, biz bunu hiçbir şekilde dikkate almadık. Dediğiniz gibi e, komple tükendiğinde artık çözüm arama noktalarına gidiyoruz.
Ya keşke işte şimdiden sonra o çözümü bulsak. Şimdiden şimdi baraj deniyor. D S Y Büyükşehir Belediye Başkanı Devlet Su İşleri'ne görüşmelere gitti. Keşke bundan sonra o su problemi sorununu çözsek, çözer, çözülür. Ya şimdi Trakya...
Valla öncelikle vatandaştan e, suyu düzenli kullanmasını ya da dikkatli kullanmasını bekliyoruz ama öncelikle ben şuradan şunu da söylemek istiyorum. E, akşam saatlerinde biliyorsunuz ki sabah ve akşam saatlerinde olmak üzere e, hem refüjlerde hem park alanlarındaki e, çimlerin sulanması ile ilgili çok büyük tepkiler var.
Evet. Tepkiler var. Evet.
Neden tepkiler var? Sular boşa ve e, yollara akıyor. Tonlarca su boşa gidiyor. Şimdi bunu yaparken, bu olurken vatandaşa sen kardeşim suyu idareli kullan, bak suyumuz azaldı demek de biraz tezat düşüyor. Şimdi burada artık şunu bir kere öngörmemiz gerekiyor. Çim çok fazla su isteyen bir, bir şey, bitki örtüsü. Yani evet çok güzel gözüküyor, yeşil gözüküyor ve bakarsanız görselliği dışında da hiçbir faydası yok çimin.
O zaman vazgeçeceğiz. Evet. Evet.
Sadece görsel anlamda şey var. Ben bir, biraz araştırma yaptığımda iki üç tane farklı bitki çeşidinin olduğunu gördüm. Su istemeyen, özellikle kurak bölgelerde yetişen, çim gibi gözüken iki üç tane farklı bitki var. Bitki çeşidi var. Yani artık madem ki bunun olacağı belli, bunun kıtlığı ya da süreci olay bu tarafa taşıdığı belli.
Evet, ona yönelelim. Evet.
Neden bu tarz değişikliklere gitmiyoruz? Neden hala bildiğimiz, alıştığımız, alışageldiğimiz, çok fazla su tüketen ve çok fazla su isteyen e, bitkilerle uğraşıyoruz?
Ya maalesef diyoruz ya, ya plansızlık, işte belediyelerdeki bu konuda ciddi anlamda çalışma yapılmaması. Yani bunu Belirtmek lazım. Çalışma yapılsa dediğiniz tabii yani bu bunlar da yapılır, önlem alırsın.
İklim Değişikliği Müdürlüğü de var bildiğim kadarıyla belediyelerin bünyesinde.
Önlem aldığın zaman ne olur? En azından şu anda insan ihtiyacını karşılayacak suyu verebiliriz. Şu anda ya diyorum ya, ne olacak? Trakya'yı mahvettik. Verimli Trakya Ovası'nı mahvettik. Tekrar geriye göçler başlar. Sanayi zaten tekstil şimdi su olmadığı için çoğu gitmeye başladılar. Bilmem ne yapmaya başladılar. Böyle mi olmalıydı ya? Böyle mi olmalıydı ya? Bir bakıyorsun bir fabrika dünyanın suyunu çekiyor ya. Dünyanın suyunu çekiyor. Ve bunlar vergisi, su faturası bilmem nesi, bazılarını duyuyorsun muaftır bilmem nedir. Böyle mi olmalı?
Birçoğunda kaçak olduğu veya kuyu e, izinsiz kuyu açanlarla ilgili.
Tabii. Kuyu, kuyu açanlarla ilgili hiçbir çalışmalar bilmem ne. Yüzde kırk kayıp kaçak varmış. Yine meclis üyesi geçen gün açıkladı. Yüzde kırk oranında kayıp kaçak. Bugün bir su patlıyor. TESKİ gidip yapana kadar beş on gün geçiyor. O su, ya bunlar da hızlı müdahaleler olması gerekiyor. Ama işte diyorum ya, en son deniz suyunu arıtma noktasını tartışıyoruz ya. Ya keşke buralara gelmeseydi de ya yeraltı sularımızı muhafaza edip doğru bir şekilde kullansaydık.
Yani yurt dışında, evet evet maalesef öyle.
Ama biz dediğim gibi ya dibi görmeden olmuyor yani.
Yurt dışında artık e, iklimsel değişikliklerin de boy göstermesiyle birlikte farklı projeler üretilmeye başlandı. Özellikle yağmur suyunun e, depolanması kısmında da e, birçok projede e, mecbur kılınmaya başladı.
Evet.
Aslında e, basit çözümler, yurt dışından alınacak örnek projelerle birlikte bu tarz projeler üretilebilir. Hatta belki bunun e, yurt dışından finansı da sağlanabilir Avrupa Birliği projeleri kapsamında. E, nasıl? İşte büyük siteler var. Yağmur sularının depolanması kısmında bunların, evet bunları bunları mecbur kılarak, sistemi de öngörerek ya da sistemi de e, göstererek bunları mecbur kılabilir.
Evet. Onu zaruri olarak belediye koyabilir. Yani ruhsat. Evet.
Yağmur suyunu kontrol ettiğimiz ya da depoladığımız takdirde en azından su giderimizin, evlerde kullanılan tüketimimizi biraz daha kontrol altına almış olur ve biraz daha rahatlatmış oluruz.
Evet. Evet.
Sanayi kısmında ise gerçekten e, tekstil, özellikle tekstil kısmında suyun çok fazla tüketildiği bir döneme giriyoruz.
Ya hiç bu konuda denetleme falan maalesef yok, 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 yok.
Ya denetleme de olsa e, evet,
Yani bu tamamen vahşi yağmalama vardır ya.
doğayı doğayı tamamen evet doğayı tamamen yok etme, suyu yok etme şeyi şekli.
Vahşi yağmalama tabii. Aynen, aynen.
E, Pandemide hatırlıyorsanız doğa bir böyle kendine gelir gibi oldu. Yaklaşık bir, bir buçuk iki yıllık bir süreç içerisinde e, Yeşillenmeyen yerde yeşillik çıkmaya başladı.
Evet.
Doğa böyle kendini yenilemeye başladı. Aslında insanoğlu olarak biraz da biz doğaya e, haksızlık ediyoruz gibi geliyor.
Evet.
Yani e, hayvanların doğal yaşam alanlarını bozuyoruz. İşte bitkilerin veya işte oradaki yaşayan canlıların doğal alanlarını bozuyoruz. Ve biraz da insan olarak bizim bunlara dikkat ediyor olmamız gerekiyor.
Evet.
Bunları düşünerek gitmemiz gerekiyor. Bu konuyu bitirmeyeceğiz. Bu konuyu gerekirse her programda suyla ilgili farklı konular, farklı projeler, farklı serzenişlerde bulunacağız.
Evet. Aynen. Evet. Hı hı.
Bunu yapmamız gerekiyor çünkü bu önemli. Yani gerçekten su kalmadığında her şey bitiyor, hayat bitiyor.
Aynen. Evet.
Şimdi o zaman hemen şeye geçelim. Ulusal'da yankı uyandıran belediye başkanlarının tutuklanmasına geçelim.
Evet.
Son dönemde bazı belediye başkanlarının görevden alınması ve tutuklanması kamuoyunda hem adaletin işleyişi hem de siyasi müdahale iddialarıyla tartışılır oldu.
Hı hı.
Bu tür yargı süreçleri sizce gerçekten hukukun üstünlüğü çerçevesinde mi ilerliyor? Yoksa siyasi hesaplaşmaların bir parçası mı? Çünkü bu şekilde e, Muhalefet Partisi bunu dile getiriyor.
Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ya şöyle şimdi tabii ki yani e, hükümet kanadı, iktidar kanadı bu konuda yani taraflı açıklamalar yapıyor. Şimdi öyle olmasa denir ki ya işte gerçekten hukuksal düzlem falan. Şimdi iktidar partisi olunca yani biraz daha o dile dikkat etmek lazım. Çünkü sen Türkiye'yi yöneten bir partisin. Şimdi işte işte neydi? E, turbun büyüğü heybede dersen yani bu operasyonlar da başlarsa kimse burada yani tarafsız bir yargı olayını anlatamazsın topluma. Belki yargı tamamen elindeki bulgularla hareket ediyor da ya bu söylemi söylersek bir daha yargının bağımsızlığını topluma yani tam anlamıyla anlatamayız. Şimdi e, dışarıya yayılan ciddi bulgular var. Bakın en son Manavgat'ta falan yaşananları hepimiz gördük. Bir dönem ayakkabı kutularıydı. Şimdi baklava kutuları. Ee, geçtiğimiz günlerde bir yerde okudum. Keşke e, öyle bir Türkiye olmalı ki ayakkabı kutusunun içinden ayakkabı çıkmalı, baklava kutusunun içerisinden de baklava çıkmalı. Yani bu bu olaylar şöyle olumlu görüyorum ya en azından bu türlü yolsuzluk, rüşvet olayları Türkiye'de bir daha olmasın. Ya devletin çeşitli kademelerinde Antalya'da yine bir tane işte S G K müfettişleri eski müdürü yüz on bin euro mudur nedir öyle ya devletin her kademesinde. Bu biraz olumlu. Niye? Çünkü devlet anlaşılıyor ki bu işin üzerine gidecek ama hükümetin dile dikkat etmesi gerekiyor. Niye? Yargı var. Yargı bu işi götürüyor.
Yargı bu operasyonları yapıyor. Şimdi burada çıkıp da taraflı bir açıklama yaparsak kimseye anlatamazsın işte ya bu sü- sü- süreç.
Ya yargımız bağımsız, bağımsız ilerletmeye çalışsa bile bu süreci bir şekilde siyaseten yönlendirilmiş oluyor ve siyaseten mi acaba diye sorgulanmaya başlıyor.
Tabii yani tabii burada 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 taraflı bir açıklama, yani iktidarın diline dikkat etmesi gerekiyor.
Aslında bu sorgulanmanın olmaması lazım.
İktidar diline dikkat etmediği zaman işte toplumu, yani geniş kesimlerini buna anlatamıyorsun. Diyor ki ya bunu AK Parti yapıyor. AK Parti hükümeti Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyelerini, kazanılmış belediyelerini işte lağvetmeye çalışıyor. Ee, sanırım Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı da e, şey yapmış, görevden uzaklaştırılmış. İçişleri Bakan, Bakan az önce e, baktım. Yani bu türlü olaylar, bir de iktidar bu, bunların üzerine konuşma yapınca yani Cumhuriyet Halk Partisi ve muhalif kesim de diyor ki arkadaş yani bu, bu operasyonları AK Parti hükümeti yapıyor gibi algılanıyor. Öyle olmasa da.
Evet.
Yani burada dile dikkat etmek gerekiyor. Dile dikkat etmediğimiz sürece ondan sonra yani bu operasyonlar önemli. Ya bu suçu var suçu yok onu yargı şey yapacak ama genel anlamda Türkiye'de bu rüşvet, yolsuzluk olayları ciddi anlamda her yerde konuşul, konuşulmaya başladıysa ortada bir olgu vardır. Burada şu da var. Ya tamam Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerinde var. Şimdi haklı olarak diyorlar ki ya AK Parti belediyelerinde hiç mi yok? İç, bugün e, sanırım Enformasyon e, Bakanlığı mı o şey işte ya elli dokuz tane AK Parti'de izin verildi. İşte soruş ama böyle bir gündem olmadı. Ya bugün yani öyle bir Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerine yapılan operasyonlar gündem oluyor ama AK Parti'ye belki yapıldı hiç duyulmuyor bile. Yani bunlar konu bunları e, insanlar bilmiyor bile. Yani çıkın çıkalım bugün soralım AK Parti elli dokuz tane işte belediyeye e, izin verilmiş, tutuklananlar var, cezalananlar var. İnsanlar bunu bilmiyor ama Cumhuriyet Halk Partisi'ne, belediyelerine yapılan öyle şey, herkes böyle televizyonlar falan bunu konuşuyor. Ya burada yani e, gerçekten yolsuzluk varsa bunu e, yargı karar verecek. Ama bu yargı karar verirken de yani tarafsızlığı alabildiğine dikkat edecek ve iktidar yani söylemlerine dikkat etmek zorunda. Yoksa üzerine gidecek bir açıklama yaparsan burada diğer taraf diyor ki arkadaş yani bu iş böyle değil. Ya şu programlardan sonra da bazen böyle denk geliyoruz. Biz bir şey söylediğimiz zaman bile bizi bir yere koyma. Ya bunu artık Türkiye'nin aşması lazım ya. Ya arkadaş işte yolsuzluk diyorsun ya o yapmıyor mu? Ya yapıyorsa o da suçlu.
Aynen öyle.
Bu yapıyorsa bu da suçlu. Şimdi biz bunu konuştuğumuz zaman ya sen işte C H P'ye mi vuruyorsun? Sen tarafın belli veya AK Parti'ye. Ya böyle bir Türkiye'yi istemiyoruz. Ya ikisinden de değiliz. Yolsuzluğun karşısındayız. Rüşvetin karşısındayız.
Ya siyasal, siyasal anlamda
Aslında olması gerekeni konuşuyor, konuşulması gerekeni konuşuyor olmak lazım.
kesinlikle yani burada
Kimseye karşı burada ne aşağılamak ne e, hakaret seviyesinde bir durum beyan etmiyoruz.
ya fikir bile beyan etmek artık şey ya. Yani buralarda kimseyi sınıflandırmak veya o yapıyor, o da, onda da vardı. Ya o ya o yaptığı zaman seninki temiz olmuyor. O da suçlu, sen de suçlu oluyorsun.
İşte böylece vatandaşların da siyasete inancı günden güne azalıyor.
Yani ama iki partiye sıkıştırıldı Türkiye. Bu başkanlık sistemi maalesef geçen programda da bunu söyledik.
Günden güne azalıyor ve
Başkanlık sistemi Türkiye'yi iki partiye mahkum etti. Ya oradasın, ya karasın, ya beyazsın.
evet, maalesef.
Yani böyle bir Türkiye'yi biz şey yapmıyoruz, kabul etmiyoruz. Ben buradan söylüyorum. Ya bunu niye biz şey yapalım? Yani o yaptı, bu bunun üstünden kendini aklama, bunun üstünden kendini aklama. Böyle bir durum yok.
Evet, İmdat Bey, yine ülke gündeminden gitmek istiyorum. Özgür Özel'in tehdit algısı yaratan açıklamaları var.
Evet.
Şu anda da en çok gündem, gündemde konuşulan konulardan bir tanesi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı ÖzgürÖzel son dönemde yaptığı bazı çevrelerce tehdit olarak yorumlanan sert açıklamaları gündeme bomba gibi düştü.
Evet.
Ee, muhalefet liderinin bu tür çıkışları sizi to- toplum nezdinde toplumu kutuplaştırır mı? Yoksa gerçekleri dillendirmek adına gerekli bir durum mu? Siyasi dildeki bu sertleşmenin ülkeye ve vatandaşa yansımaları ne olur?
Ya gerçekten vatandaş, ya en son en sondan başlayayım. Vatandaş hiçbir zaman bu durumu istemiyor. Geçen gün bir tane anket, bir e, firma, Türkiye'nin en büyük sorunu bugün ne diye sorulmuş? yüzde elli sekiz ekonomi. Adalet yüzde dörtlerde. Kaçıncı sırada geldiği bile belli değil. İşsizlik işte ikinci sırada işsizlik. Vatandaş ekonomiye bakıyor, işsizliğe bakıyor. Adalet, ya bakın ya bu şey C H P'ye yolsuzluk operasyonları, emin olun. Yani C H P kitlesinde hiçbir şey değişmiyor ki. Ya yolsuzluk yapmış bizimkiler, işte ben buna oy vermeyeyim. Böyle bir durum olmuyor ki. Ya bunu geçmiş dönemde yaşadık. Yani geçmiş dönemde ortaya çıkanlar bilmem nerede yine aynı oranda oy alındı. Daha fazla oylar alındı. Ya bu ama ekonomi iyi olmazsa insanlar siyasal eğilimlerini değiştirebiliyorlar. Özgür Özel'in açıklaması çok tehlikeli bir açıklama. Çok tehlikeli bir açıklama. Sokağa bu bu da pro, işte e, prova falan. Ya Türkiye'de gerçekten Türk milleti vatanını, milletini yani böyle sokağa dökeriz, bilmem ne yaparız. Ya arkadaş şu niye söylemiyor? Deniz Baykal döneminde bir tane kurultayında izlemiştim. Cumhuriyet Halk Partisi'nde kim işte bir suça şeye bulaştıysa, yolsuzluk falan, onu onu ön şeyinde gidil, gidilir diyordu. Üstüne gidilir diyordu. Ya sokağa dökülür, bilmem neye dökülür. İşte Cumhurbaşkanlığı hedef alarak konuşmalar. Ya Cumhurbaşkanlığı tamam senin siyasal rakibin de yani bir adap, üslup, Ya bunlar Türkiye siyasetinde kalmadı. Eskiden bakın altı tane yedi tane genel başkan otururdu. Sayın Demirel, Sayın Ecevit, Sayın işte Erbakan, Sayın İnönü.
Aynı programda konuşurlardı, tartışırlardı.
Ya bunlar bak nezaket dili, birinin sözü biter birisi. Ama şimdi bakıyoruz. Yani o ona sallıyor, o ona farklı şey söylüyor. Ya çıkıyorsun bir ana muhalefet partisi. Ya tamam arkadaş, yani bu şey eleştiriyorsun da niye yapıcı bir eleştiri getirmiyorsun? Niye yargı yargı yargıda karar vereceklere ya arkadaş bizim arkadaşlarımız temizdir, bütün şeyleri üstüne. Ben olsam Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı, ya arkadaşım sonuna kadar açığız. Yargıçlar istediği kadar araştırsınlar. Yargıçlar istediği kadar, ya çünkü temiz insan, temiz temiz insan er ya da geç bu ortaya çıkacaktır. Ama bunu yapmıyoruz. Bunu yapmıyoruz. Ya bakıyoruz karşıda alabildiğine eleştiri, halkı sokağa davet etme. Ya bu ne olacak, halkı sokağa davet ettik? Ne yapacağız?
Ya
Mısır örneklerini vermeler. Şimdi bunlar çok farklı değil. Bu, bu ne oluyor biliyor musunuz? Şimdi halkın gündeminde böyle sokak eylemleri falan belli gruplar vardır. Gider cam çerçeve indirir de belli gruplar gider ama halk onun peşinde gitmez. Halk haklı olduğu davada arkasından gider. Nedir vatana tehdit, ekonomik?
valla bu neyi getirir ben size söyleyeyim. Bu yurt dışından zaten ellerini böyle sıvazlayarak bekleyen ülkelerin ekmeğine yağ sürer.
Tabii.
Bizi yine Türkiye olarak yurt dışında kötü lanse etmesini sağlar. E, yatırımcının, yurt dışındaki yatırımcının buraya gelmemesi için bir sebep olur. Bunların hepsi, bu konuşmaların, bu dilin, bu üslubun hepsi bunlara sebep olur. Zaten ekonomik krizde, ekonomik burhanda geçiren vatandaşlarımızın, kıt kanaat geçinen işçimizin, emeklimizin, işte bunlarla mücadele eden insanların daha da kötüye gitmesini sağlamış olur.
Evet.
Aslında bu, yani bir söylem yaparken söylemlerimizin nereye gittiğini, nelere sebebiyet vereceğini, nasıl etki tepki alacağını tartarak yapıyor olmak lazım. Yani bunu sadece siyasi çekişme adı altında söyledim oldu, söyledim bitti gibi değil. Bunu gerçekten ya nereye gidiyorsun?
Ya bir de sonuçlarını da düşünmek lazım.
Evet, sonuçlarını düşünmek lazım.
Sonuçlarını düşünmek lazım.
Acaba yanlış anlaşılır mı? Bu farklı algılanır mı diye düşünmek lazım. Ya ben ülkem adına, ülkeme güveniyorum ve her türlü zorluğu atlatacağına inanıyorum. Ama bu zorluğu atlatırken de seçimlerde oy kullandığımız siyasilerin de buna destek olmasını bekliyorum. Vatandaş bunu bekliyor. Vatandaş problemlerin çözülmesini, problemlerinin oraya Ankara'ya gönderilen siyasilerinin dile getirmesini, Yani vatandaşın beklediği başka bir şey yok ki.
Burak Bey, işte bunlar olduğu sürece kararsızların oranı artıyor. Yani parti, az önce söylediniz ya, yani halkın bu iki tane partiye, işte bu mevcut partilere güveni kalmadı.
Yani vatan...
Çünkü çıkıyorlar, o nasıl bir dilse, geçen gün Varank, bak eski bakanlardan Varank, işte o Mahir, Mahir Başarır falan birbirlerine ya derisi kalın. Ya bu nedir ya? O diyor ki işte deri ne, ben sana temas ediyorum. Ya bunlar bakın ya bunlar kahvede bile konuşulmuyor. Gerçekten konuşulmuyor. Artık öyle bir dile kavuştu ki ve bu arınmıyor da bir türlü. Ya bu dilden uzaklaşamıyoruz. Çıkıyorlar yumruklar, masalar yumruklanıyor. Bilimsel veya da Türkiye'nin böyle önünü açabilecek hiçbir tartışmaya Türkiye, Türk milleti sokulmuyor ya. Hep böyle kargaşalar, ağız dalaşları. Yani hesaba gelmez şeylerde maalesef televizyon ekranlarında gösteriliyor. E ondan sonra ya toplumda niye kavgalar var? Niye? Ya yukarıya bakıyorsun kavga, gürültü. Aşağıya baktığın zaman da kavga, gürültü olur. Yani hiçbir şey böyle, her şey iktidar maalesef o siyasal yapı belirliyor. Kavga edersen aşağıda kavga olur. Güzel dil kullanırsan, eskiden ya doksanlı yıllar ya, çok öteye gitmeyelim. Televizyon programları oluyordu. Gerçekten ya bugün açıp bakalım. Naif. Herkes düşüncesini, fikrini söyleyip o fikirler etrafında tartışmalar, o tartışmayı büyütmek, bir belli bir fikir oluşturmak. Ya bin fikir çarpılsın bir şey doğsun diye güzel bir laf vardır. Ama bunları yitirdik maalesef. Bu da iktidarla muhalefetin ya yıllardır Türkiye'yi getirdiği yer burası maalesef. Diyelim, bitirelim.
Evet, çok teşekkür ediyorum İmdat Bey.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, bir sonraki programda tekrar görüşmek üzere diliyorum.
Görüşmek üzere efendim. Çok sağ olun.